Sabahın puslanmış ışıklarında sildi bir gemiyi avucunda deniz. Yüreğimin sessiz çığlıklarında kayboldu usulca, siz görmediniz. Sevdalarım vardı, şiirlerim de. Ansızın giden o gemide bensiz. Bir de yalnızlığım baş köşesinde gittiler bir sabah, siz görmediniz. Henüz okunmazken sabah ezanı, bir ben vardım bir de kedi kimsesiz. Geçtik sokaklardan yağmur zamanı, hepiniz uyurken siz görmediniz. Bir gün martılarla son kez konuştum. Geçtiğim yollarda bırakmadan iz. Bir köşede düştüm, yoruldum, sustum. Kaçıncı kez öldüm, siz görmediniz.